Merhaba sevgili aslan burçları. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Hazır mısınız? Hazırsanız niyetlerinizi alın. Enerjilerinizi gönderin. Bakalım 25 Ekim, 23 Ekim haftası burç yorumunuzda neler olacak bakalım. Kartlarımız sizler için, benim için de bir öngörüde bulunsunlar. Kartlara odaklanın sevgili izleyicilerim. Bu hikayeler kiminse de yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Ve kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Sizler sayesinde çünkü minik minik benim de kanalım büyüyecek inşallah. Bir kart attı kendisini, alalım hadi. Hangi kart düşmüş? Aa, bir sonlanma mı var? Bir şey mi bitirdik? Kılıç onlusu, parası, adalet, güç, denge, dünya. Evet, kupa kraliçesi, para sekizlisi, yıkılan kule. Aa, bir şey bitiriyoruz. Aslan adam, güneş, kılıç ikilisi, para onlusu ve kader çarkı. Aa, dünya, kader. Evet, çok fazla arka ana arkana çıktı. Büyük arkana kartlar çıktı. Evet. Sevgili aslanlar, kendi burcuma da bakmış oluyorum. Sevgili burçtaşlarım, bir sonlanma mı yaşıyoruz? Yani bir konuyu bitirmişiz sanki.
Belki bizim için büyük bir fırsattı, onu bitirdik ya da artık bizim geçmişte acı çektiğimiz bir konuyu bitiriyoruz da önümüze yeni bir fırsat çıkıyor ve bu sefer bize adaletli davranan birileri çıkıyor olabilir karşımıza ya da adalet istediğimiz bir durum olabilir. Ya ilahi adalet istiyor olabiliriz ya da mahkemelik adalet, hak, hukuk, adaletle ilgili durumlarımız olabilir. Belki miraslık bir durumumuz var. Belki krediyle ilgili, imzayla ilgili kredi çekebiliriz, kredi alabiliriz, kredi çıkmış olabilir. Uzun zaman beklediğimiz bir kredi varsa ya da birine borç vermişizdir, o borç gelecek olabilir. Yani bir konuda güzel, büyük bir fırsatımız var, büyük bir şansımız var sevgili burçtaşlarım. Evet, ilahi adalet değerini bulabilir. Bu arada bir şeyler dengeleniyor hayatımızda. Hayatımızı dengeye alıyoruz, terazileri eşitliyoruz ve güce geliyoruz sevgili izleyicilerim. Bakar mısınız sonsuzluk işaretine? Bir güce geldiğimiz, bir hayat enerjimizin yerine geldiği, bir böyle içimizin coşku olduğu, kıpır kıpır attığı, kalbimizin böyle kıt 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 attığı bir durum yaşayacağımız gözüküyor. Belki bir toprak alışı olabilir, toprak alma satma gibi. Bir kendimizi bir dengeleyeceğiz. Belki de bir şey almak istiyorduk, bir şey satmak istiyorduk. Bunları bize güzel bir fırsat var da hayatımızı yeniden bir dengeye alacağımız gözüküyor. İki tane denge kartı, yani adalet, denge, eşitlemek, kendimizi dengeye getiriyoruz sevgili izleyicilerim. Artık şu öldüğümüz, bittiğimiz, sıkıldığımız, canımızın yandığı konu her neyse bitiriyoruz. Artık iyi bir zamanlama, güçlü olduğumuz bir zaman geliyor ve bizim hayatımızı çok etkileyecek bu. Artık hayatımıza başlarken şöyle içimizde bir huzur, bir mutluluk, bir duygusal anlar yaşayacağımız, belki de romantik bir an yaşayacağımız bir zaman dilimine giriyoruz sevgili izleyicilerim. Bu hafta sanki hayatımızda bir değişiklik, bir güzellikler, bir dengeler gelecek. Bir şeyler bir rayına oturacak gözüküyor bu hafta. Evet, şu acı çektiğimiz yerdeki konular bizde sır olarak kalacak. Kimseye anlatmak istemeyeceğiz. Bizim içimizdeki acı bizde kalsın diye unutacağımız gözüküyor. Unutmayacağız ama o bir köşede kalacak, aklımızın bir köşesinde o anılar bizde biteceği gözüküyor. Ama bunu bitirmek için o kadar çabalamışız ki çok fazla ihanete uğramışız. Çok fazla sırtımızdan bıçaklar yemişiz. Ama ne olursa olsun çabamız karşılığını alacağımız gözüküyor. Ve bizi üzen, yoran, ihanet eden, yıpratan kim varsa bakın hayatımızdan bir bir çıkartıyoruz. Ve adalet istiyoruz, düşünüyoruz. Hayatımız için, hayatımızı güzelleştirebilmek için neler yapabilirim? Neleri düşünebilirim, neleri katabilirim hayatıma? Belki bu düşünce içerisinde Bir eğitim almak vardır. Kendimizi geliştirmek isteyebiliriz. Biraz daha güçlenmek için. Belki bir iş içindir. Nasıl bir artık bu işi bitirip bırakıp kendime yeni bir iş arayacağım dediğiniz bir gündemdir. Belki bir ilişkiyi bitirdiniz, yeni bir ilişki alacaksınız ama artık bir sorunlarınıza şu oturup da düşündüğünüz bir sorunlara ya da hak hukukla ilgili bir sorunuz var. Düşünüp hallettiğiniz bir çözüm yolu bulduğunuz gözüküyor. Çok da güçleneceğiz ama o çözüm neyi buluyorsak o kadar güçlendirecek ki bizi sevgili izleyicilerim. Hayatımıza güneş doğacak, renk katılacak. Artık o kadar mutlu olacağız ki bir murada erdiğimiz durum var. Bakın beyaz at, muradımıza eriyoruz. Kartların en güzel kartıdır. Hayatımıza aydınlık gelecek sevgili izleyicilerim. Güçleneceğiz ve aydınlanacağız. Çözüm yolu bulacağız. Şu düşündüğümüz zihin çalıştıracağız. Neyi düşünüyorsak bir şeyler durağan olmuş artık. Belki mahkememiz çok bekledik. Çok durağanlık yaşadık. Ya ilahi adalet bekledik, çok bekledik. Artık onlar çözüm yolu bulunacak. Belki evlilik de olabilir. İmza, çünkü adalet imza. Belki işe başlayacaksınız. Yeni bir iş yeri açacaksınız. Onu bekliyorsunuz, düşünüyorsunuz. Artık çözüm yolu bulup hayatımıza katıyoruz ve muradımıza eriyoruz sevgili izleyicilerim. Bakın yine bir ikilemde kaldığınız durum var. O ikilemde kaldığınız durum her neyse onu bir dengeye alın, olur mu? Bir kararsızlık var. Bir şeylere karar veremiyoruz. Bir şeyleri başlatacağız ama bir türlü karar veremiyoruz. Bu karar verme konusunda bir ailenizle görüşeceğiniz gözüküyor. Topluluk içerisinde ailenize anlatacaksınız. Onları da hani neler yapmak istediğinizi anlatacaksınız. Ben bu şekilde istiyorum, böyle bir şey istiyorum. Hani ne istiyorsanız ailenize anlatacaksınız. Ya eşinize, ya aile gibi gördüğünüz insanlara, ya akrabalarınıza, ya çalıştığınız topluluğa bir şeyler anlatacaksınız. Kendi fikrinizi, kendi düşüncelerinizi değer verdiğiniz, belki hayatınızda, dünyanızda, yani yaşantınızda değer verdiğiniz insanlara anlatacaksınız. Ben bu insanlara çok değer veriyorum veya bu iş yerindeki bu çalışanlara çok değer veriyorum. Yani bir şeylere çok değer verdiğinizi anlatacaksınız birilerine sevgili izleyicilerim. Ve kadersel plan, bakın bu hafta içerisinde kadersel planda bir döngü yaşayacaksınız. Bir kararsızlık var zaten. Bakın iki tane kararsız kalıyorsunuz. Yani bir iyi oluyorsunuz, bir kötü oluyorsunuz. Bir anlatmak istiyorsunuz, bir anlatmamak istiyorsunuz. Zaten şurada bir sır saklamıştınız. Sır sakladığınız bir şeyleri belki de anlatmak istiyorsunuz. Tamam, çözüm yolu buldunuz, hallettiniz ama hep ikilemdesiniz. Birilerine anlatmak istediğiniz, içinizde sizin için değerli olan bir şeyi anlatmak istediğiniz bir durum var sevgili izleyicilerim. Belki iş yerinde, belki ailenizde, belki evliliğinizde, belki ikili partner ilişkilerinde. Yani bir şeyleri anlatacağınız gözüküyor. Bir sırrınızı, sizin için değerli olan bir sırrı veya bir kişileri anlatacak gibi gözüküyorsunuz. Gözüküyoruz hatta.
Evet, bakalım neler anlatacağız, neler yaşayacağız. Alt yorumlarınızı bekliyorum sevgili izleyicilerim. Benden esirgemeyin, olur mu o güzel yorumlarınızı? Bir tane de şuradan alalım. Evet, hava uşağı çıkmış. Zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Evet, belki de siz bir bilgi öğrenmek istiyorsunuz. Sizden saklanılan bir şey var. Burada siz saklıyorsunuz dedim ama belki de sizden saklanılan bir bilgi var. Zorla öğreniyorsunuz onu, zorla. Siz zorladıkça, çabaladıkça o bilgiyi öğreniyorsunuz sevgili izleyicilerim. Belki bir eğitim alacaksınız da artık yeni terfi edebilirsiniz. Kendinizi geliştirip başka bir işe başlayabilirsiniz. Bir şeylerde çok gecikmişsiniz, o kadar beklemişsiniz, o kadar beklemişsiniz ki iş konusunda artık yeni bir plan yapmaya karar veriyorsunuz bu sefer. Yalnız herkese anlatmayın bu düşüncelerinizi. Bu düşüncelerinizi anlatınca sizi sanki haklı tutmayacaklarmışız gibi, hani sizinle bir aynı fikirde olmayacak gibi gözüküyor anlattığınız insanlar. Su dokuzlusuyla dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor, hayat sevgisi. Evet, bir şeyler şurada muradınıza eriyorsunuz demiştim ya. Durup düşünüp artık bir çözüm yolu buluyorsunuz. Kartların birbirini onaylayışını görüyor musunuz sevgili izleyicilerim? Artık dilekleriniz gerçekleşiyor, muradınıza eriyorsunuz. Hayat sevinciniz artıyor. Artık endişeleriniz yok oluyor. Çünkü sorununuza çözüm buluyorsunuz. Belki de şurada zor bir bilgi edindiniz. Artık bu zamana kadar bir eğitim aldıysanız kendi hayatınıza artık katıp bu bilgileri kolaylaştırıp kolayca artık iş hayatınıza nasıl desem, iş hayatınızda birleştirip güzel bir projeler oluşturabilirsiniz. Güzel bir iş, kariyer hayatınızda güzel bir değişiklikler gözüküyor. Bu sayede hayat sevinciniz artacak. Hayat sevincimiz artacak sevgili izleyicilerim. Toprak yedilisiyle iyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Evet, biraz geçici bir duraklama var sevgili izleyicilerim. Burada da demişti zaten gecikmeler ya da planlarda değişiklik. Ya bir plan yapıyorsunuz ya bir şeyler çok gecikmiş, bir B planı da yapıyor olabilirsiniz. Ama siz o kadar kendinizi geliştirmişsiniz ki iyi ekilmiş tohumlar diyor. Zaten biz kendimizi geliştirmişiz. Artık kendimizi dengeye alıp bu ikilemde kaldığımız bir iyiyiz bir kötüyüz, yapabilir miyiz yapamaz mıyız bir endişesi var bizde. İş konusunda bir işe başlayacağız ama kendimizi de geliştirmişiz.
Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Olur mu, olmaz mı? Acaba nasıl olur diyorsunuz ya. İyi olacak sevgili izleyicilerim. Yapacaksınız, hatta hayat sevinciniz artacak. Bunu unutmayın. Gereksiz endişe duyuyorsun. Şu an hareketinde geçici bir duraklama var, tamam, ama endişelerin yok olacak. Gereksiz endişe ediyorsun zaten, dileklerin gerçekleşiyor. Hadi bekleyelim o zaman, dileklerimiz gerçekleşiyormuş sevgili izleyicilerim. Bakalım bu hafta neler yaşayacağız? Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Ne dileğimiz vardı da gerçekleşecek? Mutlaka benimle paylaşın. Mutlaka istiyorum sevgili izleyicilerim ısrarla. <laughs> Evet, sizleri çok seviyorum. Bizleri çok seviyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Ve beni izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Sonraki haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın sevgili burçtaşlarım.